Merhabalar değerli dinleyiciler. Yine kısa bir podcast'te daha sizlerle birlikteyim. Geçtiğimiz günlerde Stockholm Barış Araştırmaları Enstitüsü son derece önemli bir rapor yayınladı. Bu rapor dünyadaki nükleer silahlanma tehlikesiyle alakalı. Aynı zamanda tabii bu rapor bir nükleer silah envanteri. Başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere Rusya, Birleşik Krallık, Fransa, Çin, Hindistan, Pakistan, Kuzey Kore ve İsrail elindeki nükleer silahlara dikkat çekilmiş bu raporda. Tabii dünyada on iki bin beş yüz on iki nükleer başlık bulunduğu da daha önce biliniyordu. Amerikan Bilim Adamları Federasyonu böyle bir açıklama yapmıştı. Bu raporda ise detaylı bir envanter çıkarılmış ve bu raporda görüyoruz ki Rusya iki bin sekiz yüz on beş nükleer başlıkla dünyada nükleer silah konusunda liderliği ve gücü elinde bulunduruyor. Bunu bin dokuz yüz otuz sekiz silahla Amerika Birleşik Devletleri takip ediyor. Daha sonra Çin'in dört yüz on nükleer başlığı olduğu ifade edilmiş. Bu aslında çok önemli bir gösterge. Zira geçtiğimiz yıl Amerikan Bilim Adam İnsanları Federasyonu Çin'in elindeki nükleer silahları üç yüz elli olarak, nükleer, nükleer başlık sayısını üç yüz elli olarak ifade etmişti. Bu raporda dört yüz ona çıkarıldığını görüyoruz. Yani altmış adet Çin'in nükleer başlık kapasitesini arttırdığını biz görüyoruz. Bu da son derece korkunç ve önemli bir artış bence. Ve Birleşik Krallık'ın elinde yüz beş adet nükleer başlık olduğu ifade edilmiş yine bu raporda. Fransa'da on adet nükleer başlık bulunduğu ifade edilmiş. Hindistan'ın yüz altmış dört, Pakistan'ın yüz yetmiş, Kuzey Kore'nin otuz ve İsrail'in doksan adet nükleer başlığı olduğu ifade edilmiş. Tabi bugüne kadar İsrail elinde nükleer silah sahip olduğunu teyit etmedi. Bunu yalanlamadı da. Bu da son derece ilginç bir gelişme. Tabi ontolojisinden ben biraz bahsetmek istiyorum nükleer silahların. Nedir nükleer silahlar? Nükleer silah, nükleer reaksiyon ve nükleer füzyonun beraber kullanılmasıyla ve kuvvetli bir füzyonla elde edilen yüksek yok etme kudretine, kapasitesine sahip silahlar. Yani genel patlayıcılardan çok daha farklı. Büyük bir kenti, büyük bir ülkeyi, üzerinde canlı cansız ne varsa yok edecek kudrete sahip silahlar bunlar. Dünya silah ve savaş literatüründe e, tabii nükleer silahlar ilk olarak Amerika Birleşik Devletleri tarafından kullanıldı. İkinci Dünya Savaşı'nda iki kez kullanıldı. altı Ağustos bin dokuz yüz kırk beşte Little Boy isimli uranyum tipi silah Japonya'nın Hiroşima kentine atıldı. üç gün sonra ise Fat Man Kod isimli plütonyum tipi silah Nagasaki'ye atıldı. Yine Japonya'nın Nagasaki kentine atıldı. Ve yüz otuz iki, yüz otuz iki bin kişi, çoğu sivil olan yüz otuz iki bin insan hayatını kaybetti. Tabii dünya üzerinde iki tür nükleer silah bulunuyor. İlki bahsettiğim işte Hiroşima'ya ve Nagasaki'ye atılan uranyum ve plütonyum bombasında iki gibi uranyum ötesi ağır atom çekirdeklerini bölerek enerji elde eden füzyon bombaları. Bunlar da son derece güçlü. Tabii ikinci olarak da hidrojen bombaları var. E, bunlar tabii füzyon bombalarıyla beraber ateşleniyor, birleşiyor ve hidrojen çekirdeklerini birleşmeye zorluyor ve sonuçta yüksek bir enerji ortaya çıkıyor.
Ve tabi nükleer silahların ontolojisine baktığımız zaman biz retorik açıdan radyoaktivite atom çekirdeği tanecikler ve elektromanyetik ışımalar yayarak kendiliğinden parçalanıyor. Böyle güçlü bir enerji türü bu. Çekirdek tepkimesi sırasında ortaya çıkıyor. Canlı ve cansız ne varsa birçok nesnenin içinden geçebiliyor. Ancak toprağın, kayaların ve özellikle kurşunun içinden rahatça geçme özelliğine de sahip değil. Ve nükleer silahlar hedef ülkedeki stratejik önemi olan binaları, yerleşkeleri imha edebiliyor. Ve e, çok yüksek miktarda radyasyon ortaya çıkarıyor. Ve tabi insanlığın hafızasına, hafızasına kazınmış en acı deneyim Amerikan ordusunun İkinci Dünya Savaşı'nda Hiroşima ve Nagasaki'ye attığı bombalar. Ve tabi dünya halen e, bu tecrübenin dehşetini aradan yetmiş sekiz yıl geçmesine rağmen halen aklından ve e, benliğinden atamadı dünya. Halen e, aynı korkuyu ve aynı utancı biz dünya olarak yaşıyoruz. Ve uzun yıllar boyunca devam eden karşılıklı nükleer tehditler, özellikle Amerika ve Sovyetler Birliği, yani bugün Rusya ve Amerika Birleşik Devletleri arasındaki karşılıklı nükleer tehditler insanlık için e, korkutucu bir bugün bir yine deneyim meydana getiriyor. İnsanlık korku içerisinde bir üçüncü Dünya Savaşı çıkarsa acaba bu nükleer silahlar kullanılır mı diye insanlık da düşünüyor. E, dünya kamuoyu elbette her zaman bu tehlikeyi, tehdidi yaşıyor. Elbette ki nükleer savaş e, son derece riskli, son derece korkunç bir deneyim olur dünya için. Dileriz yaşanmaz. İlerleyen günlerde ben yine bu konudaki e, gelişmeleri sizler için analiz etmeye, ifade etmeye efendim devam edeceğim. Esen kalın.